Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, dün gece diyor rüyamda Rabbimi genç bir delikanlı suretinde gördüm Allah'ı. Öyle tecelli etti diyor. Altından yapılmış bir koltuk üzerinde oturuyordu. Başında altından bir taç, iki ayağında altından nalinler vardı diyor Peygamberimiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Hanbel 5'in 243. Allah benimle görüştü ve el sıkıştı. Elini iki omzumun arasına koydu. Öyle ki ama tecelli bu. Allah'ın zatı değil, tecellisi. Öyle ki parmaklarının soğukluğunu iki göğsüm arasında hissettim. Allah Resulü şöyle buyuruyor. Rabbimi en güzel surette gördüm. Bana ya Muhammed dedi. Ben de buyur, buyur ya Rabbi dedim. Buyurdu ki Meleği Ala'nın hangi konuda çekiştiğini bilir misin? Ben de bilmem dedim. Allahu Teala iki elini iki omzum arasına koydu ve ben onun ellerinin serinliğini göğüslerimde hissettim. Göğüslerimde hissettim. O kadar serindi diyor. Omuz arasına koydu. Ta göğüslerimde hissettim diyor elinin serinliğini. Cenab-ı Allah iki elini sırtıma koydu. Göklerde ve yerde ya da doğu ile batı arasında bulunanların ilmini bildim. Bütün ilmi verdi diyor bana Cenab-ı Allah. Tirmizi, İbn Hanbel, Müsned, Darimi, Sünen. Nitekim sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Rabbimi gayet güzel genç suretinde gördüm buyuruyor. Hak şüphesiz bu görünen suretin aynıdır, hakikatidir. Yani tecelli olarak, tecellisidir. Muhyiddin Arabi Fususul Hikem'de. Cabir bin Abdullah Peygamber Efendimiz Necm suresinde andolsun onu Sidretül Münteha'nın yanında önceden bir defa daha görmüştü. Mealindeki 13 ve 14. ayeti kerimeleri üzerine elbette Rabbimi gördüm. Ben Sidretül Münteha'da Rabbimi gördüm öyle ki ilahi veçinin nuru benim için zahir oldu buyurduğunu bildirmiştir. Evet. Sidretül Münteha'nın yanında önceden bir defa daha görmüştü mealindeki 13 ve 14. ayeti kerimeler üzerine elbette Rabbimi gördüm diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sidretül Münteha'da Rabbimi gördüm öyle ki ilahi veçinin nuru tecelli olarak benim için zahir oldu buyurduğunu bildirmiştir. Yobaz takımı böyle bir şey yok diyorlar. O diyor, haşa diyor.
Ulan hıyar, en muteber kaynaklardan söylüyorum. Peygamberimizin sahih hadisleri. Efendim. <clears throat> Kıyamet Suresi 22-23. Yüzler vardır ki o gün ışıl ışıl parlayacaktır. Rablerine bakacaklardır. Allah'ı göreceksiniz diyor Allah ayette. Tecellisini. Yani ayetin hükmüne adam karşı geliyor. Onlar, kafirler o gün Rablerini cemal sıfatıyla görmekten mahrumdur. Cemal sıfatı nedir? Yüz. İnşallah. Tecelli olarak. Muttafin suresi 15. Kıyamet gününde Hak Teala meleklerine emredecek, arşın perdeleri kalkacaktır. Cennette. O gün Cenab-ı Hak kıyamet gününde, yani insanlar dirildiğinde Hak Teala meleklerine emredecek, arşın perdeleri kalkacaktır. O gün Cenab-ı Hak tecelli edecek, mahşer ehli Allah'ın cemalini görecektir. Cemal tecellisiyle. Ezeldeki ahdine sadık kalanlar cennette, kalmayanlar ise cehenneme gireceklerdir. Ahmet Bican'ın Münteha isimli Fusus tercümesi ışığında tasavvuf düşüncesi eserde. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki Allahu Teala akıl ve insaf versin de Allahu Teala cennette görünmez diyenler Kur'an-ı Kerim'de açıkça bildirilmiş olan naslara karşı gelmesinler. Sahih hadisleri inkar etmesinler. Bunlar gibi açık bildirilmiş olanlara iman etmek lazımdır. Bak Allahu Teala akıl ve insaf versin de Allahu Teala cennette görünmez diyenler tecellisi olarak Kur'an-ı Kerim'de açıkça bildirilmiş olan naslara karşı gelmesinler diyor. Yobaz takımı karşı geliyor. Evet. Yine diyor ki İmam Rabbani, ya Allahu Teala cennette görmeye inanmak şerefinden mahrum olanlar bu saadete kavuşmakla nasıl şereflenebilir? İnkar eden mahrum kalır buyuruyor. İmam Rabbani Hazretleri En'am suresinin 103. ayetini açıklarken buyuruyor ki, müminler ahirette ve cennette Allahu Teala'yı göreceklerdir. 3'e 44 ve 90. İmam-ı Azam Hazretleri buyuruyor ki Allahu Teala ahirette görünecektir. Fıkhı Ekber.
Yani İmam-ı Azam Hanefi mezhebinin kurucusu. Fıkıh alimi ve hadis imamı. Bak Allahu Teala ahirette görünecektir. Tecelli ediyor Cenab-ı Allah. Onlar kafirler o gün şeytandan Allah'a sığınırım, Rablerini cemal sıfatıyla görmekten mahrumdur. Mutaffifin suresi 15. İmam Şafii, İmam Malik Hazretleri gibi mezhep sahibi büyük alimler bu ayeti kerime müminlerin Allahu Teala'yı cemal sıfatıyla göreceklerine bir delildir. Cemal nedir? Yüz. İnşallah. Çünkü öyle olmasaydı kafirler göremeyecek buyurmazdı demişlerdir. Hiç kimse denmiyor. Kafirler görmeyecek buyuruyor.